Merhaba, bugün sizlere botoks en sık hangi bölgelerde uygulanır? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle üst yüz bölgesinde göz çevresi, kaş arası ve alın bölgesini mimik çizgilerini gidermek ve azaltmak amacıyla kullanıyoruz. Bunun dışında ise alt yüz bölgesinde diş sıkma tedavisi ve yüz ovalini inceltmek amacıyla maseter kasına uygulanmaktadır. Yine boyun bölgesinde boyun çizgilerini gidermek ve azaltmak amacıyla botoksu sık kullanıyoruz. Ve bunun dışında ise koltuk altı terlemesi, el ve ayak terlemesinde oldukça başarılı sonuçları olan ve sık yaptığımız uygulamalardan biridir botoks. Ve beraberinde migren hastalarında baş ağrısının şiddetini azaltmak ve sıklığını azaltmak için de oldukça sık kullanıyoruz.